Asgari Ücret Komisyonu yarın ilk toplantısını gerçekleştirecek. Peki asgari ücret ne kadar olacak? Taraflar masadan uzlaşıp kalkacak mı? Konunun detaylarını ekonomist Muhammet Bayram'la konuşacağız. Hoş geldiniz. Öncelikle Sayın Bayram.
Merhaba Sevgi Hanım, yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Merakla beklenen Asgari Ücret Tespit Komisyonu yarın toplanıyor. Elbette sizin de bu konuda tahminlerinizle beraber nokta atışı yapıyorsunuz. Öncelikle sizin beklentinizi sorayım. Nasıl bir karar çıkar daha sonrasında?
Evet, Tespit Komisyonu ilk toplantısını yarın akşam itibariyle yapacak. Burada öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Devletimiz hiçbir zaman enflasyona karşı çalışanı ezdirmedi. En az enflasyon oranı kadarlık bir artış yapılacaktır. Burada son dönemlerde Sayın Cumhurbaşkanı yapmış olduğu refah payı artışıyla beraber enflasyon üzerine geçildi. Hem enflasyon ezilmedi hem de önce bir sonraki dönemler için enflasyon da önden karşılanmış oldu. Ama tabii Tespit Komisyonu'nda bu sefer bir farklılık var. Bu farklılık işveren kesimi, işçi kesimi ve devlet tarafındaydı. Bu farklılık işçi tarafında olacak. 5 kişilik bir komisyon üyesi vardı işçi tarafının. Bunun 4'ünü şu anda asgari ücretle oluşturacak. Yani tespit komisyonuna 2 erkek, 2 kadın asgari ücretle katılacak. Ve onlar da kendi aslında dertlerini burada tespit komisyonuna aktarabilecekler. Tabii enflasyon oranı sadece belli başlı bir ölçüt değil. Devletin yetkili kurumlarına alınan bilgi ve belgeler var. Geçim endeksleri, kira endeksleri, yaşam maliyetleri, çalışan açlık sınırı, yoksulluk sınırı gibi bu hususlar tespit komisyonuna konuşulacak. Başta söyledim yani en az enflasyon oranı kadar bir artış bekliyorum. Burada şu anda 11.402 lira net asgari ücret. %40'lık bir artış olursa 15.962 lira olur. Son 6 ayın enflasyon farkını biz %38'ler civarında bekliyoruz. Refah payı artışla beraber %40'lık bir artış şu anda makul olarak görülüyor. Tabi burada biz de bu rakamları telaffuz ederken biraz daha sorumlu yaklaşmak durumundayız. Çünkü maalesef fahiş fiyat kapsamında bunlar etkileniyor. Çünkü bazı tüccarlar da asgari ücretin asgari kelimesini duyduğunca hemen artış yapmaya başlıyorlar. O yüzden vatandaşın cebindeki para azalmış oluyor. Ama tabii devletimiz en az enflasyona kadar bir artış yapacaktır. Çünkü son söz orada masada işçi işveren tarafı anlaşamazsa devlet tarafı, kamu otoritesi ne derse ona yönelik oy çokluğu karar alınabiliyor. Ama tabii bu tespit komisyonda sadece aylık bazdaki artışlar değil, işçinin alım gücünü artıracak bazı hususlara konuşulacaktır. Bunlardan ilki ücretlerin tamamından vergi oranının sabitlenmesi. Yani daha az vergi alınması. Biliyorsunuz geçen sene çok büyük bir reform yapıldı. Her zaman muhalefetin burada muhalefet konusuydu. Asgari ücret üzerinden vergi alınmasın diye. Şu anda asgari ücret üzerinden vergi alınmıyor. Yani siz bir 20 bin lira bir maaş alıyorsanız eğer net 11.400 lira üzerinden vergi alınmıyor. Geri kalan kısmı üzerinden vergi alınıyor. Burada bu vergileme oranı sabitlenirse yıllar içerisinde burada hem daha fazla almış olacak hem de alım gücü artacak.
Biliyorsunuz asgari ücret tarifesindeki ilk oran %15. Yani bir kişi 70 bin liraya kadar %15 ile vergilendiriliyor. Eğer 70 bin lirayı aşarsa kümülatif maaşı, yani 20 bin lira maaş aldığını bir kişinin farz edelim. 3 ayda 60 bin lira yapar. 4. ay itibariyle vergi dilimi %20'ye yükseliyor. Eğer bu oran sabitlenirse, hep %15 olursa alım gücü artar. Burada asgari ücretin aslında pek bir oranı, artış oranı ifade etmez. Bir de asgari ücretin istisnasının yanlış uygulanma durumu var. Yanlış uygulanma durumundan dolayı burada asgari ücretli üzerindeki vergi yükü biraz daha fazla. Bu eğer ortadan kaldırılırsa alım gücü artar. Bir diğer konu da şu, ücretliler vergi beyannamesi vermiyor. Yani bir tüccar şu anda elde ettiği gelirden giderlerini düştükten sonra geri kalan kısmı üzerinden vergilendiriliyor. O da %25. Ama şu anda ücretler beyanname veremediği için, yani bir çalışan işverenden maaşını alıyor. Kendisinin gıda harcaması, konut harcaması, giyim harcaması ve diğer ihtiyaçları var. Bu gibi ihtiyaçları düştükten sonra vergi verebilir ama ücret üzerinden veriliyor. Yeni bir reform yapılırsa ücretlerin üzerindeki bu enflasyon ortamdaki bu yük daha fazla alınır ve alım gücü yükseltilebilir.
Tarafların beklentisini sorayım. Zira genelde bu toplantılar hemen ilk toplantıyla sınırlı kalmıyor, uzuyor. Yani yakın bir zamanda uzlaşı çıkar mı?
2023 başında yapılan toplantı oy birliğiyle yapılmıştı.
Evet.
Ara dönemde yapılan artışta oy çokluğuyla. Burada işçi tarafı masadan kalkmıştı. Tabii Türk İş şu anda bir rakam telaffuz etmedi.
Evet.
İşveren tarafından bir rakam telaffuz edilmedi. Ama önceki dönemlerde Türk İş açlık sınırının altında masaya oturmayız demişti. Şu anda Ekim sonu itibariyle açlık sınırı 14 binler seviyesinde. Tabii yoksulluk sınırı 45 binler seviyesinde. Bu da Ankara'da yaşayan bir ailenin, 4 kişilik bir ailenin zorunlu ihtiyaçları beraber kültürel ihtiyaçlarına giderilecek tutar 45 bin lira. Tabii büyük şehirleri düşününce burada İstanbul, Ankara, İzmir gibi büyük şehirlerde bizim telaffuz ettiğimiz 16 binler rakamı bile buraya yeterli gelmeyebilir. O yüzden şu an itibariyle bir rakam telaffuz edilmedi. Ama burada tabii bu rakam belirlenirken hem dolar bazında, döviz bazında asgari ücretin değeri hem de işverenin maliyeti gözetilmeli. Çünkü şu anda 11.402 lira olan asgari ücretin işverene maliyeti 15.162 lira. Burada tabii işverenin ihracattaki yaptığı olduğu daralma. Çünkü Avrupa kötü. Avrupa kötü olduğu için şu an işverende işleri kısıtlı ve biz sıkı bir para politikası uyguluyoruz. Sıkı bir maliye politikası uyguluyoruz. Sayın Mehmet Şimşek'in ifade ettiği gibi büyümede ödün vererek enflasyona mücadele ediyoruz kısmi olarak ki buna rağmen Türkiye 3. çeyrekte %5,9 büyüdü. Yıl sonu büyüme hedefi de daha da fazla yükseldi. OECD ülkeleri içerisinde en fazla burada ihracat yapan 3. ülkeyiz ve en fazla büyüyen ülkeyiz. Pandemi şartlarında göz önünde bulunacak olursak. O yüzden işverenin maliyeti düşünmek gerekiyor. Eğer işverene verilen günlük asgari ücret desteği artırılırsa ya da sigorta primleri noktasında devlet belli bir sisteme oturtup bunda daha az bir maliyetle işverene bunu yüklerse tabii işverenin yükü azalacaktır. Çalışan da daha fazla eline para geçecektir.
Vatandaşın beklentisini sorayım.
Tabii vatandaşın beklentisi öncelikle enflasyona yenilmemek. Enflasyon yenilmemek adına zaten devletimiz en düşük bu artışı yapacaktır. O da %38'ler civarında. Benim de tahminim %40'lar civarı. Ama burada Sayın Vedat Işıkhan bir açıklama yaptı, Çalışma Bakanımız. Gelecek sene tek sefer belirlenmesi için çalışma yapmaktayız dedi. Yani belirlenecek demedi. Eğer gelecek sene tek seferde belirlenecekse bu dönemki artış enflasyon çok daha üzerinde olmalı. Çünkü Sayın Mehmet Şimşek de ifade etti. Burada gelecek sene Mayıs aylarında enflasyonun pik yapacağı dönemler, ondan sonra hızlı bir şekilde, güçlü bir şekilde enflasyon düşecek açıklamasında bulundu. Eğer Mayıs aylarında biz enflasyon pik noktasında yaşayacaksak gelecek sene ortasında bir defa daha asgari ücret zam yapmak elzem olacaktır. O yüzden ben bir defa da yapılacağını düşünüyorum. Sayın Işıkhan'ın aslında burada ifadesi şu: enflasyon mücadele kapsamında fiyatlama davranışlarının bozulmasından dolayı işte gelecek sene bir defa daha artış yapılacak nasıl olsa deyip işverenler burada bu sattıkları malları artırmasın. Yine çalışanlar da gelecek sene artıracak diye bu yarın ihtiyacını bugün almasınlar diye böyle bir açıklama var. Bu aslında fiyatlama davranışlarının bozulmaların düzenlenmesi. Ama şu ekonomik konjonktörde 2024 ortasında bir defa da asgari ücrete artış gerekli. Ama 2025 başı itibariyle enflasyon ciddi bir mücadele yapılacağından dolayı yılda tek sefer belirlenebilir. Burada çalışan tabii desteği burada pardon isteği daha fazla olabilir. Bu masada görüşülecektir. Ama Türk İş'in öncelikle oturacağı rakam burada 15 binler düzeyinde olacaktır en aşağı.
Beklentiyi karşılar ama değil mi bu rakam? Yani sizin belirttiğiniz %40'lık bir zam oranı.
Tabii Sevgi Hanım, burada üç büyük şehir İstanbul, Ankara, İzmir dışında bu beklentiyi karşılayacaktır. Ama İstanbul, Ankara, İzmir gibi büyük şehirlerde biliyorsunuz yaşam maliyetiyle birlikte konutlardaki fahiş fiyat artışları da gündemde.
Hı hı. Evet.
Özellikle bu büyük şehirlerde yaşayan herkes bundan müzdarip. Burada çok ciddi bir artış yaşandı. Hatta Sayın Cumhurbaşkanı da bu bir vicdansızlık dedi. 2500 liradan 7500 liraya artırılmış bir senede de şeklinde açıklama yaptı.
Evet.
Devletimiz %25'lik bir burada üst sınır koydu ama buna rağmen maalesef kötü örneklerini yaşıyoruz. İş yeriyle, kiracısıyla burada kavga eden mülk sahipleri var. Evleri yağmalayanlar var. Kapıların önüne kum dökenler var. Yani burada ciddi şekilde burada vatandaşla ev sahibi karşı karşıya gelmiş durumda. Burada tabii alınan önlemlerle birlikte büyük şehirlerde konutlarda kiralar ciddi bir şekilde azalış eğiliminde. Hatta günlük kiralanan evlere ilişkin düzenleme yapıldı. Bu kira düzenlemeyle beraber burada buraya kiraya vermeler önünde bazı engeller getirildi. Yani burada aslında bir regülasyon tabi tutuldu. Başıboş bırakılmadı. Hem de vergi kayıt kaçağı burada önlenmiş oluyor. Tabii günlük kiralık evlerle beraber de konut fiyatları biraz düzelmeye başladı kiralama noktasında.
Şu anda yüksek kredi faizlerinden dolayı konut satışlarında bir hayli gerileme var ve %10, %15 gibi de bu balon da sönmüş durumda. Aynı ikinci el araçlardaki balon söndüğü gibi. Ama tabii bu alınan önlemler hemen sonuç vermiyor. Şu anda asgari ücretlinin maaşı 11.402 lira, 16.000 seviyesine çıktığını farz edersek bile önemli bir kısmını, en az yarısını burada konuttaki kiraya vermek durumunda. Çalışanın tabii kendisiyle beraber eşi olduğunu, çocuklar olduğunu farz edelim. Ekstra bir gelirin olmadığını farz edelim. Yine aynı şekilde başka bir gelirin olmayı da beraber düşünecek olursak 16.000 lira tabii büyük şeyler yeterli değil. Biz de bundan dolayı son 2 senedir enflasyon ortamı da tahmin ettiğimizden dolayı aslında büyük şehirlerde özellikle bölgesel asgari ücret uygulanabilir. Yani büyük şehirdeki asgari ücretin rakamının daha fazla olması gerektiği, Anadolu şehirlerinde daha az olması gerektiğini savunanlardanız. Çünkü büyük şehirlerde zaten halihazırda asgari ücret neredeyse kalmadı. Evet, %40'lar seviyesinde bir artış yapılacağını burada tahmin ediyorum.
Evet.
Tabi burada refah payı artışı da dahil olacak bu artışa. Tabii işverenin de burada bir isteği var. İşveren isteği bu yüksek maliyetlere karşı devletin biraz daha destek vermesi. Zaten günlük asgari ücret desteğiyle beraber bu yapılıyor ama asgari ücretin yeni seviyesi işverenin maliyetini çok daha artıracaktır. Tabii çalışan da özellikle konut kiralarından bahsediyoruz büyük şehirlerde, İstanbul, Ankara, İzmir gibi büyük şehirlerde. Buralarda ekstra destek verilerek asgari ücret daha farklı belirlenebilir. Tabii bununla birlikte de Asgari Ücret Tespit Komisyonu 4 toplantı yapacak. Eğer bir oy çokluğu olursa daha erken bir şekilde bu açıklanabilir. Ama Sayın Vedat Işıkhan da bahsetti. Burada toplantı sonuçlarında her taraf, bütün tarafları memnun edecek bir rakam bekliyoruz. Açıklaması da bulunmuştu.
Çok teşekkürler kıymetli yorumlarınız için, değerlendirmeleriniz için.
Ben teşekkür ederim. Yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Biz devam edelim.